Ya Rabbi, beni nefsime öyle hakim ki, gerek bana, gerek ebeveynime ihsan ettiğin nimetlere şükredeyim. Seni razı edecek yararlı işler yapabileyim. Bir de lütfedip beni hayırlı kulların arasına dahil eyle. Şu zalimler güruhunun elinden beni halas eyle ya Rabbi. Ümit ederim ki Rabbim beni doğru yola yöneltir. Ya Rabbi, bana lütfedeceğin her türlü nimete muhtacım. Ya Rabbi, bu mufsitler, bu bozguncular güruhuna karşı bana sen yardım eyle. Allah bana kafidir. Güvenecek yer arayanlar da yalnız ona dayanıp tevekkül etsinler. Allah'ım, ey gökleri ve yeri yaratan, ey görünen görünmeyen ne varsa bilen, hakkında ihtilaf ettikleri her meselede kulların arasında sen elbette hükmedeceksin. Ben bu güven içinde bekliyor ve sabrediyorum. Artık ben işimi Allah'a bırakıyorum. Çünkü Allah kullarını pek iyi görmektedir. Ya Rabbi, gerek bana, gerek anneme, babama lütfettiğin nimetlerine şükür yoluna beni sevk et. Senin razı olacağın yararlı işler yapmaya beni yönelt ve bana salih, dine bağlı, makbul nesil nasip eyle. Rabbim, senin kapına döndüm. Ben sana teslim olanlardanım. Ya Rabbi, ben mağlubum. Artık sen bana yardım et. Ey Kerim Rabbimiz, bizi ve bizden önceki mümin kardeşlerimizi affeyle. İçimizde müminlere karşı hiçbir kin bırakma. Duamızı kabul buyur Rabbena. Çünkü sen Rauf ve Rahimsin. Ey yüce Rabbimiz, yalnız sana güvenip dayandık, sana yöneldik ve sonunda da senin huzuruna varacağız. Ey ulu Rabbimiz, bizi kafirlere deneme konusu kılma, affet bizi. Çünkü sen aziz ve hakimsin. Ey Kerim Rabbimiz, nurumuzu daha da artır, tamamına erdir, kusurlarımızı affet. Çünkü sen her şeye kadirsin. Sübhansın Rabbena, her türlü noksandan uzaksın. Doğrusu biz kendimize zulmetmişiz. Yazıklar olsun bize, ne azgın kimselermişiz. Olur ki Rabbimiz bize onun yerine daha hayırlısını verir. Biz Rabbimizin rahmetini arzu ediyor, ona dönüyoruz.
Ya Rabbi, beni, anamı, babamı ve evime mümin olarak girenleri, erkek ve kadın bütün müminleri affeyle. O zalimleri ise daha da beter eyle, daha da perişan eyle. Bismillahirrahmanirrahim. De ki o Allah gerçek ilahtır, birdir. Allah samettir. Ne doğurdu ne de doğuruldu, ne de herhangi bir şey ona denk oldu. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. De ki sabahın Rabbine sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfleyip büyü yapan büyücü kadınların şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden. Bismillahirrahmanirrahim. De ki insanların Rabbine, insanların yegane hükümdarına, insanların ilahına sığınırım. O sinsi şeytanın şerrinden, o ki insanların kalplerine vesvese verir. O şeytan cinlerden de olur, insanlardan da olur. Sadakallahul azim.